Ama çok şükür aldığımız tedbirlerle gurbetçilerimiz hiç beklemeden.
Okulların tatil olması ve Ramazan bayramının yaklaşmasını fırsat bilen binlerce gurbetçi sıla yolculuğuna çıktı. Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde yaşayan gurbetçiler tatillerini memleketlerinde geçirmek üzere hava, kara, demir veya deniz yollarını kullanarak geliyor. Karayolunu tercih edenler Türkiye'nin Avrupa'ya açılan en büyük sınır kapısı olan Kapıkule'den geçiyor. Binlerce kilometrelik mesafeyi kat eden gurbetçiler yorucu bir yolculuğun ardından Bulgaristan üzerinden anavatan topraklarına ayak basmanın mutluluğunu yaşıyor. Adeta konvoy şeklinde aynı zamanda yola çıkan gurbetçiler yolculukları sırasında zaman zaman sıkıntı yaşıyor. Aynı anda Türkiye'ye girmek isteyen gurbetçiler gümrük sahasında yığılmalara sebep oluyor. İşlemi de buna bağlı olarak zaman alıyor. Yetkililerin sezon öncesi yaptığı uyarılara rağmen gurbetçiler alışkanlıklarını değiştirmiyor. Yığılmalar en çok sabah ve akşam saatlerinde yaşanıyor. Gümrük sahasında bir süre dinlenen gurbetçiler pasaport işlemlerini tamamladıktan sonra memleketlerine doğru yola devam ediyor.
Almanya'dan
Avusturya'dan gelen Sezgin Örnek, Macaristan'da ufak tefek kazalar yaşandığını, bunun dışında güzel bir yolculuk geçirdiğini söyledi.
e, Macar'a kadar iyiydi. Macar'dan Almanya'dan Aksaray'a.
Nasıl geçti yolculuğunuz?
E, Macar'a kadar iyiydi. Macar'dan sonra yollar berbat. Türkiye kaymak gibi ya. Şimdi geldik, her şeyi unuttuk. Bu- Şu bayrağı görünce her şeyi unutuyoruz ya.
Avusturya'dan geldik, Konya'ya gidiyoruz. Yolculuk çok iyiydi. yirmi saat gibi civarında saatte geldik. Çok memnunuz. Gümrüklerde de sorun yok. Beklemedik de.
Bu senede.
Bu sene yok. Önceden vardı. Her gümrükte bekliyorduk iki üç saat. Hele hele Kapıkule'de çok bekliyorduk. Bu sene yarım saatte bütün işlerimi hallettim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nereden geliyorsunuz?
Fransa'nın Grenoble şehrinden.
Yolculuk.
İyi şükür, öyle bir sorun sıkıntı olmadı uzun boylu.
Bayram tatili için geliyorsunuz.
Bayram tatili için geliyoruz, evet. Sivaslıyız. Memlekette annemiz var, kardeşlerimiz var. Onları ziyaret edeceğiz inşallah. Biraz gezeceğiz.
Sınır kapısında herhangi bir sıkıntı olmadı herhalde.
Yok yok, şükür şükür gayet rahat yani. Şu ana kadar her şey mükemmel, öyle bir sorun sıkıntı olmadı.
Yolculuklar güzel.
Memleketin, vatanın sevgisi ayrı yani.
Almanya'dan geliyorum. Kayseri'ye gidiyorum. Vallahi yolculuk iyi geçti de şu Bulgarlara. Ama Türkiye'mden çok memnunum. Bu sene o kadar düzelmiş ki, bu sene değil. Daha Türkçesi geçen sene de geldim. O kadar güzel karşılandım. O kadar da hoşuma gitti ki. Yani gurur duydum, gözlerim yaşardı. Hatta benim kız da ağladı geçen sene. Yani çok memnunum. Memurlarından olsun, polislerinden olsun. Öyle bir karşılamalar var. Hoş geldiniz. Yolculuğun nereye? Buyur güle güle hayırlı yolculuklar demeleri beni acayip duygulandırdı.
Gelirken de seve seve geliyorum. Biraz önce de video çekti benim çocuk. Türkiye'nin o bayrağının dalgalanışını, Türkiye'ye hoş geldin diye o görüşü, yani inanılmaz bir duygu, anlatılmaz yani. Ben böyle bir duygu ben ömrümde tarihinde yaşayacağıma inanmıyorum yani.
Bu arada Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürü Müslüm Yalçın gurbetçilerle tek tek ilgilendi. Ayakta sohbet eden Yalçın yolculukları sırasında karşılaştıkları sıkıntıları dinledi. Yalçın bekledikleri gibi gurbetçilerin Temmuz'un ilk haftasından itibaren yoğun bir şekilde gelmeye başladığını söyledi.
Beklediğimiz gibi artmaya başladı. Nitekim Haziran tüm zamanların en yoğun Haziran'ı oldu. Ee, Haziran itibariyle gerçekten önemli rakamlar oluştu. Bugün de on bir Temmuz itibariyle e, dün mesela dünkü rakamları vereyim ben size. Cuma itibariyle bir Temmuz'un mesela bu dönemi için bir anda e, beş bini geçtik. Cuma rakamı için bu da bir rekor. Şu saat itibariyle bugün cumartesi günlerden ve saat on iki ve şu anda rakamımız üç bin. Ama çok şükür aldığımız tedbirlerle gurbetçilerimiz hiç beklemeden, ya tabii ki işlemler var. Normalde bir kişinin e, pasaportla beraber gümrük işlemi ortalama beş altı dakikadır. Tabii aynı anda hep beraber gelince de bazen e, yarım saate kadar birbirlerini bekledikleri de olabiliyor. Ha, bizim hedefimiz burada gurbetçilerimizi mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde Türkiye'ye girişlerini sağlamak. Bunun için aynı anda yirmi altı gurbetçimizin işlemini yapacak şekilde peronlarımızın tamamı açık. Dolayısıyla da gördüğünüz üzere çok hızlı bir trafik olmasına rağmen hemen hemen hiç kuyruğumuz yok.